Herkese merhaba arkadaşlar, ben Burak Kılınç. Bugün sizlerle bir karşınızdayım. Arkadaşlar bugün sizlerle domino taşları beş, level beş. Ama şöyle bir şey var arkadaşlar. Önceki videoda biraz daha uzun bir video çekmiştim. Çünkü videoda yapmıştım dominoları. Ama bundan sonra dedim ki sıkılma olabilir. Bundan dolayı ben de videoda yap- yapmayacağım yani. Önceden yapacağım. Şu an önümde bir düzenek var. Ona bakıyorum ben, siz merak etmeyin. Ee, bundan sonra böyle yapacağım ama diyelim ki fail oldu. Videoda yapacağız veya videoyu durdurup o videodan devam edeceğim veya tekrar video yapacağım. Belli olmaz. Yani üç farklı çeşit var. Belli olmaz. O şekilde arkadaşlar yani yapacağız. Şöyle bugün de şöyle bir düzenek var. Level beş için uygun bence. Umarım arkadaşlar siz de beğenirseniz. Haydi videomuza geçelim. Öncelikle bir anlatayım. Şuradan yıkacağım arkadaşlar. Şöyle ilerleyecek. Şuralarda sanki bir sıkıntı var. Yok, neyse devam. Sonrasında şurada üçlüye dönüşüyor ve bitiyor. Sonra yine üçlüye dönüşüyor, bitiyor. Sonra burada yani domino taşları beşe özel bir uygulama var. Köprü var ama uzun yapmadım yani. Onu diğer videolarda yaparız, bilmiyorum. Öyle düşüncelerim var. Şöyle göstereyim. Köprünün altından geçiyor ve köprüyü yıkmamasını istiyorum. Yıkılmaması gereken tek şey şurası. Şuradan ilerliyor arkadaşlar. Şurada ve şurada yine böyle arada neredeyse boşluk olmayacak şekilde sıralanmışlar. Haydi o zaman yıkma bölümüne geçelim. Yanlış yerden yıkarsam hepsi gider. O yüzden doğru yıkmaya çalışıyorum. Çok komik oldu. Doğru yıkmaya çalışıyorum. Şöyle. Yes be! Köprü de yıkılmadı. Arkadaşlar köprü de yıkılmadı. Köprü de yıkılmadı. Çok iyi. Hamza da yanımdaydı. Galiba görmediniz Hamza'yı. Yıkıldı Hamza.
Evet.
Öyle bir sevinme mi var ya? Çaksana. Mükemmel ya. Şurası böyle yavaşladı, bir korku oldu yine.
Ama ama abi.
Yani şurada önce yıkıldı, sonra teke dönüştü, yine yıkıldı. Gerçekten mükemmel sesler çıktı köprü. Yıkmasan olmaz mıydı o köprüyü? <laughs> Niye yıktın? Geriye alıp bakabilirsiniz arkadaşlar.
Canım.
Yıkılmadı. Şöyle şuradaydı. Evet. Bugünlük videomuz bu kadar. Yani videoda başka bir şey demiyorum. Arkadaşlar videoma like atmayı, kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın. Hoşçakalın. Bay bay. Mükemmel yıkıldı.